Avokadonun çekirdeğine limon koyun. Bir kere bile atmadım. Bir rende ve avokadonun çekirdeğini alın. Çekirdeği tamamen rendeleyin. Tüm çekirdeği rendeledim. Şimdi sadece kenara koyuyoruz. Bir limon alıp ortadan ikiye bölelim. Sonrasında küçük küçük doğrayın. Avokadonun çekirdeğini asla atmamalısınız. Nedenini anlayacaksınız. Avokadonun çekirdeği besleyici maddeleri için tanınıyor. Çekirdek kuvvetli bir antifungal ve antimikrobiyaldir. Avokado çekirdeği kişi başı günlük ideal lif miktarını içerir. Kullanacağım miktarla bir fincanı dolduracağım. Tüm malzemeleri tavaya koyun. Ateşi açıp kaynattıktan sonra bir fincan ve süzgeç alın ve tüm çayı fincana koyun. Çayınız hazır. Şimdi tek yapmanız gereken çayınızı içmeniz. Eğer isterseniz tat için biraz bal ekleyin. Kesinlikle doğal, saf bal olmalı. Bu faydaları öğrendikten sonra avokado çekirdeğini atmayı düşüneceksiniz. Bugünün tarifi buydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.